Merhaba, ben Bülent Gülçay, ziraat mühendisi zooteknistim. FARMAVET oryantasyon ikinci etabının dördüncü günündeyiz. Bu ana, şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. Ruminant eğitimi ve kanatlı eğitimini tamamladık. Hatta küçük de bir ödül aldım onunla ilgili. Burada olduğum için çok mutluyum. Eğitimimiz yarına devam ediyor pazarlamayla. Görüşmek
Arkadaşlarımıza Farmavet'in ruminant, broiler, e, yumurtacı ve e, balık, e, su ürünleri e, üretiminde e, orijinal e, ve üreticilere büyük değer katan ürünleri hakkında e, çok kıymetli bilgilendirmeler yaptık. Herkese selam.
Merhaba, ben İrem Tuğçe Çınar, Ziraat Mühendisi Zooteknistim. Farmavet'te oryantasyon günlerinin dördüncü günündeyiz. Ruminant ve kanatlı eğitimi aldım. Ee, yarın da satış ve pazarlama üzerine eğitimlerimiz devam edecek. Her şey çok güzeldi, teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben veteriner hekim Emre Yılmaz. İki buçuk yıldır FARMAVET bünyesinde çalışmaktayım. Farmavet'in oryantasyon günleri ikinci etapla bugün devam etti. Hocalarımızdan eğitimler aldık. Yarın bir pazarlama eğitimimiz olacak Hakan Ömer Gider'den. Armağan Hayırlı hocamız, e, Ahmet Nuri Bilgin ve Nedim Üzey'den satış ve hayvan besleme ile alakalı eğitimler aldık. Farmavet'te eğitimlerimiz devam ediyor. Herkese iyi günler.
Merhaba, ben veteriner hekim Ali Can. E, FARMAVET Aqua biriminin teknik sorumlusuyum. Farmavet'in oryantasyon, ikinci oryantasyon eğitimleri gayet güzel geçiyor, faydalı eğitimler oluyor. Gayet iyi bir eğitimdi.
E, merhabalar, ben veteriner hekim Ezgi Karabıyık. FARMAVET ekibine iki bin yirmi yaz sezonu itibariyle başladım. Bu benim ikinci oryantasyon eğitimim. Aramıza yeni arkadaşlar da katıldı. Onlarla birlikte ikinci faydalı bir eğitim geçiriyoruz. Bizlere mesleki katkının yanında e, çok keyifli, öğretici, eğlenceli bir eğitim e, haftası geçirdik. Bunun sonucunda mesleki olarak katkıların dışında ben böyle ufak bir hediye de kazandım quiz eğitimlerinde. Bu faydalı, güzel e, bir hafta geçirdik arkadaşlarımızla birlikte, hocalarımızla birlikte.
Merhabalar, ben Serdar Özkan, ziraat mühendisiyim. FARMAVET ailesinin ikincisini düzenlediği oryantasyon programında bizler de yer aldık ve bu programda güzel eğitimler aldık. Teşekkürler FARMAVET.